Ben bugün sizlerle spor salonu
Kanka birimiz çekecek.
oynama bölüm spor salonu yapıyoruz'un ikinci bölümündeyiz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi spor, spor bölümünü yapıyoruz.
Ve yanımda İlayda var.
Bir dakika kanka, video çekiyorum. Evet, şu anda arkadaşlar buradan burada yapıyoruz.
Bunu arkadaşlar buradan çekelim.
Şimdi arkadaşlar şey yapmaya gideceğiz.
Biliyorsunuz en son bunları yapmıştık. Şimdi
Kanka bir dakika.
level atladı. Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi spor salonumuzu yükseltiyoruz. Evet arkadaşlar, yükselttik.
Kanka öyle deme ama. Ben öyle yapmayacaktım ki. Ben ileride çekme, çekmedi diye. İleride çekmedi diye de yapmayacaktım ben, anladın mı?
Neyi?
Kanka öyle deme, ben baştan çekiyorum.
Tamam.
Videoyu açmamışsın.
Değil mi kapalıymış?
Ben videoyu komple kapamışım.
Bir dakika arkadaşlar, devam edelim.
Geldi.
Hemen yirmi K'ya evimizi yükseltelim.
Arkadaşlar temin uğraştık. Ben şeyi alacaktım, araba aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi yükselttik. Şöyle göstereyim. Artık büyük güzel bir salonumuz var. Ama biraz şöyle küçültmemiz lazım. Hemen yeni şey açıldı buradan arkadaşlar.
Aa! Evet arkadaşlar, beni okla bir yere götürüyor bu.
Box. Booking. Ay yetmiyor.
Arabadan indim.
Beni de götürüyor. Galiba bir tane daha çalışan aldırtacak arkadaşlar.
Galiba evime gideyim.
Yok. Çalışan aldırtmayacak. Başka bir şey yaptırtacak galiba.
Çalışan aldırtacak.
Çalışan değil. Çalışan evet. Lola alacağım ben arkadaşlar.
Lola bende var.
Bakalım ne alalım.
Bir dakika, ben göremiyorum ki.
Janitor bu arkadaşlar.
Hepsi iğrenç. Ben bunların hiçbirini vermem.
Will'i görmüyorum ama Lola daha güzel. Lola alacağım o yüzden.
Lola benimki biliyor musun?
Evet arkadaşlar, şu an Lola'da çalışmaya geldim ama bakalım hemen.
Kanka ben bunu alacağım.
Temizlikçi aldık. Lola temizlikçimiz.
Bunu alacağım. Ve verdim para.
Ve arkadaşlar bizim Lola temizlikçi geldi. <laughs> Arkasında şöyle şeyimiz var. Şey var.
Evet arkadaşlar, benim de geldi.
Güzel.
Benimki de geldi.
Şimdi arkadaşlar spor yapacağımız yere gideceğim.
Temizlikçi temizlesin ya. Ben de temizliyorum. Üf, ne yaptınız burayı?
Ben spor salonuna spor yapmaya gidiyorum arkadaşlar. O yüzden hemen gidelim.
Hadi gidiyorum. Oo, ben bana boks makinesi geldi.
Bana da geldi ama şu an alamıyorum. yirmi K istiyor çünkü.
Bende de on K var.
Bende şu an yedi bin var.
En düşük benim şu an. Ama yükseltir be. Kanka o ne? O ne bir?
Enerji veriyor.
Ay ben niye mal gibi almadım?
Şuradan bir tane daha var arkadaşlar. Onu da alalım.
Arkadaşlar ben nasıl geleceğim oraya? Gelemiyorum.
Yürüyerek geleceğim. Işınlanma yok arkadaşlar. Şu an normal ışınlanma olması lazım ama ışınlanma yok şu an. Neden yok bilmiyorum. Neyse. Yapalım. Şuradan iki x'i açacağım. Aktive edeceğim. elli saniyemiz. Bir dakika. Şu an Strongman'a yükselmek için.
Evet arkadaşlar bu arada iyi Ramazanlar.
Evet arkadaşlar. Herkesin, Allah herkesin orucunu kabul etsin.
<laughs> Arkadaşlar ben burada kaldım. <laughs> Kanka beni, kanka beni görüyor mu?
Şu an kırk dört, kırk dakika, kırk saniye, kırk saniyemiz var.
Geldi. Zıplayarak gel.
Şu an görmüyorum çünkü spor yapıyorum.
Nasıl kırk saniyem vardı?
kırk saniye şu an iki x puan veriyor. iki x puan veriyor. Bir çıksan oradan. Bir zıpla. Şunu al işte iki x.
Bu.
Evet.
Aldım bunu.
Hemen yap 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 yap. Hemen yap. Arkadaşlar Strongman olduk. Big Strongman'a doğru.
O, o ne veriyor ki?
iki x veriyor. Mesela bir veriyor, sıfır bir veriyorsa sıfır bir iki bir gibi bir şey veriyor.
Kanka anladım kanka, sen süren bitiyordu.
Benim sürem bitiyor arkadaşlar şimdi hemen. Bunu evet,
Ben temin çıktı bana, ben almadım ki.
evet anladım. Biraz süre dolunca sonra şey yapıyor. O süre. Arkadaşlar benim şu an dört yüz yirmi param var, elmasım.
Evet arkadaşlar şu an çok aceleyle basmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar. Şu an hızlı hızlı basıyoruz.
Parmaklarımız yorulacak. Ben biz... Evet arkadaşlar diğerkine geçtim.
Aa, aynı yerdeyiz. Ben şu an Big Strongman Scroll Strongman'a doğru ilerliyorum.
Sırayı yetmedi.
altmış üç nokta üç.
Bunu alalım mı? Kanka.
Ne? Al. Ne olduğunu ben bilmiyorum ama ben de aldım değil. Ben birazcık buradan para toplayıp geliyorum.
Aynen.
Evet arkadaşlar ben sıfır olana kadar yaptım az önce ve yeni şeye geçtim. Big Strongman artık. Hemen şu üç enerjimizi de kullanalım.
Evet arkadaşlar.
Süper Strong Süper Strongman'a geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Hemen.
Dükkan, sen dükkan için mi para biriktiriyorsun?
Şu an yirmi iki K'mız olmuş arkadaşlar. Hiç fark etmedim.
Senin. Benim yirmi bir K'm var.
Çok da fırlattı kalbimi.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya girelim. Şu an temizlikçi şey çalışıyor arkadaşlar. Şimdi birazcık daha bir şeyler alalım ama paramın şu an sekizinci yedinci level mi?
Kanka bence dükkan almayalım bundan sonra.
Kaç level?
Çok geliştirdik.
Aynen. sekiz levele yükselteceğiz arkadaşlar.
Değil mi? Bırakalım bence.
Şimdi o yüzden onun için para biriktireceğim.
He, biriktirek.
Sonra sekizinci level daha bir sürü level var büyük ihtimalle arkadaşlar.
Şekillenme.
Sonra sekizinci levelden sonra birazcık bunları daha geliştireceğiz.
Zaten sevdim bana.
Hatta geliştirelim bir tane yoga matını. Ya da boxing koyalım. Bundan yirmi K mı arkadaşlar? Çok fazla para istiyor.
Evet ya, her şey çok para istiyor.
Yoga matını üçüncü seviyeye yükseltelim o zaman arkadaşlar biz de. üç yüz verdik. Yoga matını üçüncü seviyeye yükselttik arkadaşlar.
Ay ben de mi şey yapsam şunu?
yirmi beş K'mız oldu arkadaşlar. yirmi dört oldu.
Kanka ben de yükseltiyorum.
Yükselt benim şu an ikinci levelde çoğu.
Yok
Hepsi yani. Bir tanesi üçüncü levelde sadece yoga mat.
yükseltiyorum. Arkadaşlar benim petim yok.
Evet arkadaşlar, şu an Buluk o başında gelen kişi ziyaret ediyor bizi.
Çok
Yani öyle yazdı.
Ben de yok şu an ha.
Ziyaret edecek herhalde yani. Bu, o burada bir sürü para bıraktılar arkadaşlar. Paraları toplayalım.
Evet ya.
Ha, ziyarete geldi arkadaşlar.
Kanka şu çok tatlı. Kanka şu kız çok tatlı değil mi temizlikçi?
Şu an geldi arkadaşlar, bizi izliyor.
Evet arkadaşlar şey hani sen şey ay, arkadaşlar hani sen Lola'ya temizlikçi almıştın ya bak.
Ne yapmışız diye bak. Hı.
Lola benim burada çalışıyor.
Benim burada temizlikçi.
Evet arkadaşlar.
Benim burada Jimin var arkadaşlar. Jimin.
Jimin.
Ben böyle bayağı kaslıyım arkadaşlar.
Ay ben de mi Jimin'i alsaydım ya? Bana da Jimin çıktı.
Jimin çıkmıyor.
Çıktı mı? Çıktı. Tam tersi olurdu.
Arkadaşlar on iki enerji yükseltebiliyoruz. Şu an üç dokuz sekizinci levele yükselttik.
Neyi?
Spor salonumuzu sekizinci levele yükselttik.
Sen otuz olmuş muydu?
Oldum. doksan K istiyor bir dahakine dokuza yükseltmek için. O yüzden ona birazcık soğuk bakıyorum. kırk beş K'lık bir tane şey var. Deadlift diye.
Hı hı. Kanka bir malikane yapmış.
O kırk beş K. Hemen o ışınlanma olsa çok süper olacak ama ışınlanmıyor arkadaşlar. Nedense.
Hii.
Allah'ım kanka.
Hı.
Şu an sen neredesin?
Evimde.
Kanka bir evinde dur.
Arkadaşlar bu arada dekor falan da alabiliyoruz. Hatta biz şöyle bir kafe tablet değil de şuradan elli liraya su şey alalım.
Ay ben de alırım birazdan. Dur kanka evindesin değil mi?
İki tane aldım arkadaşlar. Ne oldu? Evet arkadaşlar şuraya bir tane bir tanesini buraya koymak istiyorum. Arkadaşlar şu an İlayda yanıma geldi.
<laughs> Ne zaman fark edeceğiz diye bakıyor.
Şöyle koyalım.
Oha kıpkırmızı, ben yapamıyor muyum? Hmm.
Üçüncü le- kendi yerine üçüncü levele yükseltiliyor.
Hmm. Jimin, Jimin neredesin? Burada duracağım. Dur ben dururum. Buyurun, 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 buyurun.
Hemen arkadaşlar
Kızıl ol, sen benim buraya mı geldin? Buyurun, buyurun, buyurun.
arkadaşlar şunu şöyle çevirelim. Place diyelim. Bunu da buraya koyduk arkadaşlar. İki tane su yeri yaptık.
Kanka bu tekrar açılmış. Benim sürem gidiyor.
Ne?
Bu.
Hayır. O tekrar veriyor sana.
Kanka sürem bitiyor.
Hayır, o bitince tekrar veriyor.
He gidelim yani şimdi.
Şu anda senin yok, benim var da.
Ay bir şey gidene kadar dolar kanka. Dolar hadi.
Evet arkadaşlar şu an kendi yerime gideceğim. Bunlar idare etsin. otuz şeyim var şu an.
Evet arkadaşlar.
Enerjim. Yani yirmi dokuz otuz sayılır. Şimdi arkadaşlar aktive etmeyeceğim.
Şunu ben alabilir miyim?
Oraya gidince aktive edeceğim. Hı?
Şunu ben alabilir miyim?
Ah, ben görmüyorum zaten nerede oldu. Benim diğeri de açıldı. Herhalde bu da arkadaşlar daha hızlı şey yapıyoruz. Bunları. Ben öyle bir şey sanıyorum.
Kanka kanka bunu aç. Kanka dur. Kanka bu açılıyor gel. Açıl.
İlaydacığım zaten o buraya geçiş yeri.
Hı. Kanka otuz bir K var. Para olarak.
İkisini de açtım arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca hızlıca yapıyorum.
Evet arkadaşlar ben de Big'e geçiyorum.
Şu an Big Strong Mank'tayım arkadaşlar.
Geçiyorum. Geçtim.
İlayda da şu an Big Strong Mank'a yeni geçti. Ben de yedi falanım. sekiz oldum. Hemen.
Evet aynı yerdeyiz kankimle.
Şimdi arkadaşlar otuz saniye var. otuz saniye boyunca ama benim enerjim bitiyor arkadaşlar. Hayır olamaz.
Benim bitti.
Kanka neyse.
Arkadaşlar şu an enerjim bitti.
Kanka senin biraz açık mı? Benim değil.
Şu an arkadaşlar bunu yap, bunun yüzde otuz sekizini yapmışım ben.
Yüzde otuz dördünü.
İleride de yüzde otuz dördünü bitirmiş hemen. İki enerjimiz var.
Bir enerjim var. Ben evime gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika. Vup. Neyse. Evet arkadaşlar ben evime gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda bu kadarlık olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.